Sürdürmeye başlamış. Dün annesiyle görüştü, görüntülü Eda.
Gel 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 gel. Oo, kuşum benim. Biz gidiyor muyuz? Aşkım biz gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz aşkım biz? Gidiyor muyuz biz? Benim. Bir tanem. Bir tanem benim. Oy kuzum benim.
Gel bakalım. Gel gel gel. Gel bakalım. Sen nereye geldin? Nereye geldin sen? Gel bak bak kim var burada. Bak bak.
Şeye dışarısı akıyor ya, ona bak.
He tamam. Eyvallah. Ne var?
Kolay gelsin,
Evet, hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz? Gel bakalım. Geçmiş olsun. Tam bir mucize.
نعم، كانت معجزة بالنسبة لها.
Tam, tam bir mucize.
طلعت من الأنقاض الحمد لله.
Hakikaten. Evet. Evet. Bebeğin ismi ne? Annesinin koyduğu isim ne?
شو شو اسمها؟ شو اسمها؟
Ne?
شو مسميت؟ وتين. وتين.
Vetin.
وتين.
Vetin.
Evet.
Vetin annesine geldi değil mi?
وصلت عند أمها وتين.
Ha? Ha?
حبيبي الحمد لله على السلامة.
Hayda. Bir mendil verseniz yavaş.
الحمد.
Yaraları şey değil değil mi? Sen kime geldin?
Stop. Stop.
Şunu bir çıkaralım.
حبيبي
Heh. Hoppa.
حبيبي حبيبي يا عمري يا عمري انت، يا عمري انت، عمري انت يا عمري.
Tamam. Biraz yavaş olabilir birazcık. Tamam. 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 Heh.
ايه خلص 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 يا حبيبي يا ماما.
Aman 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 aman. Kız sen ne yapıyorsun? Al bakalım hadi. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Bak bak kim var orada? Bak bak bak. Bak orada kim var? Allah'a ısmarladık.
الله يسلمك، بأمان الله، إن شاء الله إن شاء الله نصر الله، نحن طالعين.
Biz e, çıkıyoruz. E, Gizem şimdilik bizde olacak.
يعني هي بمكان ما يعرفوا اسمها، حطت اسمها Gizem، كمان حطها بحفظ وزارة الأسرة من أنت تصير على البيت.
Ona biz bakmaya devam edeceğiz. Sonra
بعدين رح تستلمي الصغير. مشان ما تفتشي وتصيري على نعم رح ياخذوه، بس لبين ما تفتشي.
hemşirelerimizin Gizem Bebek adını verdiği bebeğimizi annesine kavuşturduk. Malum altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerden pek çok ilimiz etkilendi. Bunlardan en çok etkilenenlerden birisi de Hatay. Gizem Bebek aslında ailesinin, biraz önce annesine onu sordum, verdiği isimle Vetin Bebek maalesef Hatay'da yakalandı depreme ve Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin arama kurtarma ekipleri tarafından enkazdan yüz yirmi sekiz saat sonra, yani beş gün sonra çıkarıldı. Gizem Bebek tam gerçekten bir mucize. yüz yirmi sekiz saat, yani beş gün sonra enkaz altından çıkarılıp beş gün boyunca hiç beslenmeden, hiçbir e, e, su, yiyecek veya süt, zaten çok küçük görüyorsunuz, e, ulaşmadan hayatta kalması ve elhamdülillah hiçbir sağlık problemi yaşamaması gerçekten bir mucize. O anlamda hepimizi çok etkiledi ki refakatsiz çocuklarımızın e, ailelerini arama çalışmalarımız e, Gizem için de geçerliydi. on beş Mart itibariyle annesi burada zaten şehir hastanesinde tedavisi devam eden bir kardeşimiz. Bir eşleşme olabileceği düşünüldükten sonra D N A testiyle annesinin Yasemin Hanım olduğunu tespit ettik ve gerekli çalışmalara başladık. Gizem artık bizim de bebeğimiz. Devlet olarak, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak elimiz her zaman Gizem'in üzerinde olacak. Desteğimiz her zaman Gizem'in yanında olacak. Annesine ne zaman ihtiyacı olursa Gizem'in eğitiminde, sağlık ihtiyacında ve diğer ihtiyaçlarında destek olmaya devam edeceğiz. Ee, tabii bizim için de çok duygusal ve çok güzel bir an oldu. Onların mutluluğuna şahit olmak, bir anne ile evladını kavuşturmak herhalde dünyanın en kıymetli işlerinden birisidir. Yine ağlayabilirim. Ee, dolayısıyla o mutluluğa e, ortak olmak gerçekten bizim için de çok e, anlamlı oldu. Diliyor ve ümit ediyorum ki Allah onlara uzun ve mutlu bir ömür nasip etsin. Ee, bir daha birbirlerinden ayrıl-, ayrılmasınlar ve bütün çocuklarımız için, ülkemizde ve dünyadaki tüm çocuklar için e, güzellikler, iyilikler, e, refah, esenlik, mutluluk olsun hep. E, biz de o mutluluklara şahit olalım. Temennimiz budur.